Sokağın en ücra köşesi. Gecenin en geç saati. Meyus meyus yürüyor çocuk. En yakınında bir gökyüzü. Arşta yıldızlar. Gökyüzü bize uzak çocuk. Elinde tuttukça kaçıyor. Çocuk uzanıyor bir köşeye, haykırabilmek adına. O da biliyor bu dünyada kimsenin onu anlamadığını. Döküyor içini arşa. Ama nafile. Çocuk haykırıyor. Yok, cevap yok.
Ah çocuk, yine boşa harcadın tüm nefesini.
İşte o gün arşa küsüyor çocuk. İnsanlığa küstüğü gibi. Ve bir gün farkındalık baskınına uğruyor zihni.
Yıllarca pandomim zinciri sarmış etrafımı. Ben kurtulamamışım. Sahte olduklarını bile bile kanmışım. Bu son olmalı, bu son çığlığım olmalı. Zincirlerini kırmak istiyor çocuk. Farkında olmaktan yorulup insanlara anlatıyor, anlamıyorlar. Gökyüzüne haykırıyor, duymuyorlar.
Zincirler dururken kalbi kırılıyor çocuğun. Ve veda ediyor tüm sırdaşlarına. Gökyüzü farkında. İnsanlar farkında. Herkes farkında.